Evet, oyun alanına geldik. Bowling mi oynayalım? Çantanı çıkart aç. Çantanı çıkarsana. Ver bana. Koy oraya koy. Bir şey olmaz. Evet, bowling oynayacağız. Hadi sen okut, sen de oyna. Hoppa. Hadi bir, iki. <laughs> Aa, süper. Gel anneciğim, merhaba de. Amcaya bir merhaba diyelim. Ben gidiyorum merhaba demeye. Merhaba amca. Senin yanına gelebilir miyim? Seni buradan vurabilir miyim sana bir tane? Tıkış, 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 tıkış. Tıkış, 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 tıkış. Tıkış, tıkış, tıkış. Anneciğim gel. Gel vur bir tane. Tıkış, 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 tıkış. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Sen şapkanı niye öyle taktın? Yeni yıl. Aa, kafasını sallıyor anneciğim. Merhaba amca. Amca sen gerçek misin? Kukla mısın? <laughs> Şimdi basket oynuyoruz. O kızlar için ama sen maviye bin. Bak pembiş bu, pembiş.
Kızlar için bu.
Seninkisi Mavi orada.
Bu kızlar için.
<laughs> Hadi şimdi baskete geçelim. Hadi gel.
Basket oynayalım.
Gel. Hadi gel basket oynayalım. Ben gidiyorum basket oynuyorum. Ver bana şeyi, kartımı. Ver. Ben gidiyorum oynuyorum.
Üstüne çık. Çık bunun üstüne. Heh. Annesi yap hadi.
Nasıl yapıyorduk zaten?
Okut yattım.
Nereden okutacağız? Basket zamanı. Şimdi geliyor mu? Geliyor, geliyor.
Ah, there you are.
Orada hedef noktaları varmış tatlım. Orada hedef noktaları.
Evet.
Ver bakayım, buraya dene. Olacak. Kart error diyor ama. Evet, başladı. Basket. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa. Bir, iki, üç, hoppa hoppa. Basket, basket. Çok güzel oyun alanındayız. Basketler var. Top havuzu var. Eğlenceli merkezimiz burası. Evet. Ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun? Basket mi yapıyorsun? Bir, iki, üç. Hoppa, hoppa. Aferin benim aşkıma.